Allah'ım seni çok seviyorum.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Rabbim sizlere selam etsin. Rabbim gönlünüzde, kalbinizde ne varsa sizlere onu versin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine bizleri nail eylesin. O öyle bir havuzdur ki Kevser havuzu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Gökteki yıldızlardan daha fazladır Kevser havuzunun başındaki bardak sayısı. Herkesin gideceği belli ve oradan içeceği bardak da belli. Rabbim bizleri o bardaklardan içmeyi nasip eylesin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Miraç hadisesinde Rabbi ile buluştuğu anda Rabbine yaklaştığı ve bütün perdelerin kalkıp onu bir zat birebir gördüğü anda lisanen Ettehiyyatu lillahi vesselavatu vettayyibat, candan, maldan, mülkten bütün yapılan ibadetler sanadır Allah'ım ve bütün yarattıklarının selamı senin üstüne olsun. Ettehiyyatu lillahi vesselavatu vettayyibat. Esselamu aleyke, senin de üzerine olsun eyyühen nebiyyü, ey nebi, ey peygamber, ey seçilmiş insan. Ettehiyyatu lillahi vesselavatu vettayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ya Rab. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. O salih kulların var. Benim ümmetim, senin de kulların var. O salih kullarının üzerine de olsun.
Allah Celle Celaluhu, sen ümmetini ne kadar seviyorsun? Sen ümmetine ne kadar aşıksın? Sen ümmetine ne kadar düşkünsün ki Cibril-i Emin dahi benim yanıma gelemezken, bu benim olduğum meclise giremezken, sen ümmetini öne sürüyorsun. Ümmetini Allah yanında dile getiriyorsun. Sana sonsuz selam olsun ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Esselatu vesselamu aleyke ya nur arşillah. Sana Rabbim selam etsin. Sana Rabbim yağmurların adedince, hücrelerimizin adedince, canlı ve cansız ne kadar varlıkların sayısınca adedince sana selatü selam etsin. Rabbinin huzurunda kulları söyleyen peygamber, Rabbinin huzurunda ümmeti için af dileyen bir peygamber ümmetiyiz. Ve bir gün Hazreti Ayşe radıyallahu anh arkasında birlikte namaz kılıyorlar. Artık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secdeye öyle gitti, öyle o kadar secdede durdu, o kadar bekledi ki Hazreti Ayşe radıyallahu anha, ben zannettim ki Resulullah dünyadan göçtü. Dünyadan ebediyete intikal etti, vefat etti dedim Resulullah. Ve şöyle eğildim baktım ki onun dudaklarında, onun hissiyetinde, onun sözlerinde lisanınca arnının çatı secdede gözyaşları içerisinde şunları söylüyordu. Ya mağfiretel ümmeten ya Rab. Ya mağfireten ümmetel ya Rab. Ya Rabbi ümmetimi affeyle. Ya Rabbi ümmetimi mağfiret eyle. Ya Rabbi ümmetimi affeyle.
Sana sonsuz selatü selam olsun ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Sen hiçbir günahların olmadığı halde ve dünyadayken cennetlik olduğun halde sen ümmetinin affını istiyorsun. Ama senin ümmetin sana layık bir ümmet olamadı, olamıyor. Ve senin adın, ismin geçtiği zaman bir selavat-ı şerife bile getirmiyorlar. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Sana selatü selam olsun. Bir gün gecenin yarısıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılıyordu. Gecenin ortasıydı, belli bir vaktiydi. Ve Hazreti Ayşe radıyallahu anha dedi ki, Ya Resulallah, ey Allah'ın peygamberi, senin gelmiş geçmiş günahların affolunduğu halde neden bu kadar canına zulmediyorsun? Neden kendine bu kadar eziyet meşkat ediyorsun? Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a dedi ki, ey Hazreti Ebu Bekir'in kızı Ayşe, ey Hazreti Ebu Bekir'in kızı Ayşe, sen istemiyor musun ki ben Allah'a ibadet eden bir kul olayım? Abden şekura ya Ayşe diyor. Allah'a şükreden bir kul olayım. Sana sonsuz selat selam olsun ya Resulallah. Senin guzide o sahabilerinin, arkadaşlarının üzerine selat selam olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu uğurda çok çileler çekti. Peygamberlik çok zor bir görevdi. Çok zor bir görev için seçilmişti. Ve onu çocuklar taşladılar. Ayakkabıları kanlarla doldu. Onun üzerine devenin işkembesini, karnını attılar. Karnının içerisindeki pislikleri Resulullah'ın üstüne attılar.
Olmaz işkencelere maruz kaldı. Fahri Kainat Efendimiz şöyle söylüyor. Ben bütün peygamberlerin çekmiş olduğu çileleri çektim. Ne kadar peygamberler çile çektilerse ben onları çektim diyor Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi ona salatü selam eyle. Evet saygıdeğer kardeşler, Rabbim bizleri Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olan kullardan eylesin. O bile kısacık hayatı içinde insanların kurtuluşu için çalıştı ve bu dini bize en güzel bir şekilde anlattı. Biz ondan razıyız. Rabbim de ondan razı olsun inşallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyuruyor. Sizler benim sevgililerimi bilir misiniz? Sahabeler birbirlerine baktılar ve dediler ki, ey Fahri Kainat Efendimiz, ey bize doğru yolu gösteren güzel insan, bizler senin sevgililerin değil miyiz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, sizler benim ashabımsınız, sizler benim arkadaşımsınız. Çünkü benim sevgililerim beni görmedikleri halde görüyorlarmış gibi, yaşıyorlarmış gibi, zamanında oluyorlarmış gibi bana iman eden, Allah'ı anlamaya, bilmeye çalışan insanlar, işte onlar benim sevgililerimdir. Onlar onda dokuzunu yapmayıp birini yapsalar kurtuluşa ererler. Ama siz onda dokuzunu yapıp birisini yapmazsanız Allah size hesap sorar. Oradan sahabelerden bir tanesi dedi, neden ya Resulallah? Çünkü Siz peygamberi görüyorsunuz. Peygamberin mucizelerini görüyorsunuz. Ellerini açıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, 10 tane çeşme oluyor. Parmaklarının arasından sular akıyor. Elini kaldırıyor, ay ikiye bölünüyor. Resulullah hacatını giderecek. Abdestini yapacak. Ağaca diyor gel, sen de gel. Ağaçlar ona muhafaza oluyor ve o hacatını gideriyor. Ve daha sonra ağaçlara gidebilirsiniz diyor. Onu ağaçlar tanıyor, onu hayvanlar tanıyor, onu her şey tanıyor. Ama bizim insanımız onu tanımıyor. Onu bilmiyor. Anlamaya çalışmıyor. Bir hayatını anlatan 30 sayfalık bir küçük cep kitabı da olsa alıp onu okumuyor. Kimmiş bu diye merak etmiyor, merak sarmıyor ama sohbetimin başında da anlattığım gibi dedim ya, gözyaşları içerisinde ümmetinin affını istiyor. Gözyaşlarının içerisinde Rabbinden ümmeti adına bağışlanma istiyor. Miraç'ta Allah'ın huzurunda dile getiriyor. Rabbim sayısız selatü selam etsin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya nur arşillah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet saygıdeğer kardeşler. Yine şöyle buyuruyor. Benim ümmetimin hepsi cennete gidecek. Ama istemeyenler müstesna diyor. Sahabeler birbirlerine baktılar. Dediler ki, Ya Resulallah, cennete gitmeyi kim istemez? İşte Fahri Kainat cevap verecek, veriyor. Bana tabi olanlar cennete gitmeyi istiyorlar. Bana tabi olmayanlar da cennete gitmeyi istemiyorlar demektir. Resulullah gibi hayatını yaşamak, ona benzemek, hayatını ona döndürmek. Fahri Kainat Efendimiz. Çünkü sahabelere dedi, siz 21. asırdaki insanların yaşadıklarını ve de yaptıklarını bu devirde onda 9'unu yapıp birini yapmazsanız Rabbim sizden hesap sorar demişti. Çünkü bütün mucizeler gözlerinin önünde ceyran ediyordu. Eline bir avuç toprak alıyordu Resulullah, atıyordu, o kadar insanın gözünü kör ediyordu. Çanakkale Harbi'nde o mermiyi atan onbaşı dahi, o mermiyi atan onbaşı dahi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi aklına getirerek onun dediği gibi düşünerek kaldırıp atıyor. Rabbim bizleri inşallah şefaatine nail eylesin. Ona tabi olan kullardan eylesin. Günahlardan hızlıca koşan, sevaplara hızlıca koşan kullardan eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.